Sevgili gençler, Biyoloji Defteri kanalından bir kez daha merhaba. Ekosistem ekolojisi ile ilgili konu anlatım videolarımıza devam ediyoruz. Bu videoda sizlerle birlikte ekosistemlerde madde döngüleri ve enerji akışı konusunu incelemeye çalışacağız. Sizler de videonun altındaki linkten kullandığımız dokümanları temin edebilirsiniz hatırlatmasını yapalım ve konu anlatım videomuza geçelim. Konumuzu değerlendirmeye birlikte başlayalım. Ekosistemde enerji akışı ve madde döngüleri şeklinde bir başlık atmışız sevgili arkadaşlar. Aslında bu başlık da bize bazı şeyleri anlatıyor. Burada biz ekosistemlerde türler arasında enerjinin sevgili arkadaşlar üreticiden son tüketiciye doğru aktığını, maddenin ise ekosistemde döngüsel olarak hareket ettiğini hatırlayalım. Ekosistemin canlı ve cansız öğeler arasındaki ilişkilerde madde döngüleri ve enerji akışı önemli rol oynamaktadır. Peki enerji nedir? Enerji en kısa tanımıyla bir sistemin iş yapabilme yeteneğidir. Canlıların yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmeleri için enerjiye ihtiyaçları vardır ve yeryüzündeki tüm ekosistemlerin temel enerji kaynağı güneştir. Tabi burada fotosentezi temel olarak alıyoruz. Bazı canlılar ise arkadaşlar kemosentez süreciyle enerji dönüşümü gerçekleştirebilmektedir hatırlatmasını da yapalım. Güneş enerjisi üretici yani ototrof organizmalar tarafından fotosentezle kimyasal enerji formuna dönüştürülür. O halde sevgili arkadaşlar fotosentez bir enerji dönüşümü sürecidir. Yani fotosentetik canlılar ışık enerjisini kimyasal bağ enerjisine dönüştürmektedir. Organik besin maddeleri ise beslenme ilişkileri yoluyla tüketici canlılara doğru aktarılır. Ayrıştırıcılar ise ekosistemde yer alan ayrıştırıcılar ise organik atıkları ve ölü organizmaları parçalayarak hem enerji ihtiyaçlarını karşılarlar yani beslenmiş olurlar hem de doğada tükenen maddelerin ekosisteme geri dönmesinde katkıda bulunurlar. Yani ayrıştırıcıların madde döngülerinde önemli bir rolü vardır. Beslenme ilişkileri yoluyla gerçekleşen enerji dönüşümleri sırasında bir miktar enerji ısı olarak açığa çıkar demişiz. Burada sevgili arkadaşlar unutmamanız gereken en önemli nokta şudur. Hiçbir enerji dönüşümü yüzde yüz verimle gerçekleşmez. Dolayısıyla bu dönüşümler esnasında bir miktar enerji ısı olarak ortama yayılacaktır. Karbon, azot gibi elementlerin canlı ve cansız çevre arasındaki aktarımına madde döngüsü adı verilir. Fotosentez yapan üretici organizmalar ilgili elementleri topraktan, havadan ve sudan inorganik formda alarak organik moleküllerin yapısına katarlar. Organik moleküllerin bir kısmı beslenme yoluyla tüketici organizmalara geçer. Burada neden bir kısmı dediğimizi videonun ileriki döneminde sevgili arkadaşlar sizinle paylaşacağız.
Organik atıklar ve ölü organizmaların dokuları ise az önce ifade ettiğimiz gibi ayrıştırıcılar, diğer adıyla saprofit organizmalar tarafından parçalanarak inorganik maddeler oluşturulur ki bu organik maddelerin sevgili arkadaşlar parçalanarak inorganik maddelerin oluşturulması süreci hücresel solunumla ilişkilendirilmelidir. Bunu da ileride sizinle daha ayrıntılı paylaşacağız. Bu şekilde azot, karbon gibi elementlerin toprak, hava ve su ortamına geri dönüşü sağlanmış olur. Ekosistemlerdeki enerji akışı ve madde döngüleri birbirleriyle ilişkilidir. Çünkü her ikisi de fotosentez ve beslenme ilişkileri yoluyla maddelerin aktarımı sayesinde gerçekleşmektedir. En başta da söylediğimiz gibi sevgili arkadaşlar, enerji akışı üreticiden son tüketiciye doğru tek yönlü gerçekleşirken bir miktar enerji ısı olarak çevreye akar. Maddeler ise sevgili arkadaşlar ekosistemde devirli olarak yani döngüsel olarak hareket eder. Dilerseniz görsel üzerinden kısa bir özet geçelim. Biz kara ekosistemlerinde temel enerji kaynağının güneş olduğunu söylemiştik. Üretici yani ototrof özellikteki canlılar fotosentez süreçleriyle güneş enerjisini organik besin içerisindeki kimyasal bağ enerjisine dönüştürmekte. Bu dönüşüm süreçleri yüzde yüz verimli gerçekleşmediği için bir miktar enerji de ısı olarak etrafa verilmektedir. Sentezlenen organik besin maddeleri tüketici yani heterotrof canlılar tarafından bünyelerine alınmakta. Canlı beslenme suretiyle kendi yapı ham maddesini elde ettiği gibi solunum süreçleri içinde ham madde elde etmiştir ve solunum süreçlerinde sevgili arkadaşlar yine dönüşüm yüzde yüz verimli gerçekleşmediği için bir miktar enerji ısı olarak çevreye yayılmıştır. Burada ister üretici özellikte olsun, ister tüketici özellikte olsun ya da bunların kalıntıları olsun, dışkıları olsun sevgili arkadaşlar, doğaya farklı şekillerde bırakılan organik maddeler ayrıştırıcılar tarafından yani saprofit özellikteki canlılar tarafından parçalanmakta. Bu canlılar da yine beslenme suretiyle kendi yapı ve enerji ham maddelerini elde etmekte ve burada solunumları sonucunda sevgili arkadaşlar doğaya tekrar inorganik besleyici maddeler bırakmaktadırlar. Yine burada dönüşümün yüzde yüz verimle gerçekleşmediğini ifade edelim. Burada kısaca bahsedecek olursak tekrar sevgili arkadaşlar, şu ayrıştırıcı canlıların yapmış olduğu faaliyette parçalanan madde bir protein ise canlı amino asitleri bünyesine alacak. Daha sonra bunların solunumda kullanılmasıyla karbondioksit, su ve bunun yanında amonyak gibi inorganik maddeler ortama salacaktır. Yine yeri gelmişken şunu da ifade edelim. Ayrıştırıcı özellikteki canlıların en önemli özellikleri hücre dışı sindirim yapabilmeleridir. Yine buradaki canlılar sevgili arkadaşlar prokaryotik hücre yapısına sahip olabileceği gibi ökaryotik hücre yapısına da sahip olabilirler.
Bu süreçle ilgili bazı terimlere göz atalım sevgili arkadaşlar. Çoğunuzun bildiği terimler ama tekrar etmiş olalım. Bunlardan ilki besin zinciri. Bir ekosistemde besin ve enerjinin taşındığı organizmalar dizisine biz besin zinciri adını veriyoruz. Besin zinciri güneşten gelen enerjinin üretici organizmalar tarafından fotosentez yoluyla kullanılmasıyla başlar ve daha sonra besin zinciri bu enerjinin ve maddenin üreticiden son tüketiciye doğru aktarımını sağlar. Trofik düzeye bakalım ki bunun Türkçe adı sevgili arkadaşlar beslenme basamağı. Canlılar arasında beslenme ilişkilerini gösteren her bir katmana verilen isimdir. Yani burada gördüğünüz sevgili arkadaşlar bir trofik düzey ifade eder ve birinci trofik düzeyde sevgili arkadaşlar üretici yani ototrof canlılar bulunur. Trofik düzey canlılar arasındaki enerji aktarımı sırasında organizmanın beslenme ilişkileri bakımından bulunduğu konumu göstermektedir. Yani burada ikincil trofik düzeyde otçul canlıları görürken üçüncül trofik düzeyde arkadaşlar etçil canlıları görmek mümkündür. Burada karıştırmamamız gereken önemli noktalardan bir tanesi birinci trofik düzey üreticilere aittir. İkinci trofik düzeyde ise birincil tüketiciler yer almaktadır. Besin piramidi tanımına bakalım. Bir besin zincirinin üretici basamağından başlayarak son tüketici basamağına kadar dikey dizilimine verilen isimdir besin piramidi sevgili arkadaşlar. Görselde de gördüğümüz üzere. Peki besin ağı nedir? Buna bakalım. Ekosistemlerin çoğunda tek ve doğrusal bir besin zinciri bulunmaz. Yani farklı beslenme katmanlarındaki hayvan türleri iç içe giren ve yer yer çakışan birçok besin zincirinden oluşmuş olan besin ağı içinde birbirlerine bağlanırlar. Burada görsel üzerinden bakacak olursak sevgili arkadaşlar, görselde çok fazla sayıda besin zincirinin olduğunu fakat bu besin zincirlerinin farklı noktalarda birbirlerine çakıştığını görüyoruz. Dolayısıyla burada bir besin ağından bahsetmek mümkündür. Karasal ekosistemlerde besin zincirinin üretici basamağını genellikle çiçekli bitkiler oluşturmaktadır. Sucul ekosistemlerde ise besin zincirinin üretici basamağını fotosentez yaparak besin ve oksijen üreten mikroskobik canlılar olan fitoplanktonlar oluşturur. Sevgili arkadaşlar, bu fitoplanktonlar prokaryotik ya da ökaryotik özellikte olabilirler. Yani fotosentetik bakteriler ya da algler fitoplankton kapsamında değerlendirilebilir. Bitkisel planktonlar yani fitoplanktonlar mikroskobik canlılar olan hayvansal planktonlar yani zooplanktonlar tarafından tüketilir. Kara ekosistemlerinde besin zinciri genellikle üçüncü basamakta sonlanırken su ekosistemlerinde dört ya da beş basamaklı olabilir. O halde su ekosistemlerinin üretici basamağında fitoplanktonlar yer alırken ondan sonraki basamakta ise arkadaşlar bunları besin olarak tüketen zooplanktonlar yer almaktadır.
Enerji akışına birlikte bakalım. Besin zincirindeki canlılar birbirleriyle beslenirken organik madde ile birlikte enerji de zincirin diğer üyelerine aktarılır. Bu akışa sevgili arkadaşlar enerji akışı adı verilir. Besin zincirindeki enerji akışı üreticiden tüketiciye doğru tek yönlü olarak gerçekleşir. Bir beslenme basamağından diğer beslenme basamağına enerji aktarımı sırasında kullanılabilir enerjinin yaklaşık yüzde doksanı sevgili arkadaşlar kaybedilir. Genellikle aktarılan enerjinin oranı bir basamaktan diğer basamağa yüzde ondur. Biz buna yüzde on prensibi diyoruz. Peki yüzde doksanlık kaybın sebepleri nelerdir? Buna birlikte bakalım. Bu kaybın sebepleri arkadaşlar: bir. İlgili maddelerin metabolizmada kullanılması. iki. Yine hücresel solunumda parçalanıyor olmaları ve buradaki ısı kaybı ve sindirilemeyen kısmın ya da canlı tarafından faydalanılamayan kısmın dışkı yoluyla atılması olarak sayılabilir. Her bir aktarımda kullanılabilir enerjinin ancak yüzde onu bir sonraki beslenme basamağına geçer. Buna göre bir besin zinciri ne kadar uzunsa bir üst beslenme basamağına aktarılan enerji de o kadar az olacaktır. Yani üreticilerden tüketicilere doğru enerji akışı azalır sevgili arkadaşlar. Bu anlamda biz ne söyleyebiliriz? Bir besin zinciri ne kadar kısa ise o kadar fazla verimden bahsetmek mümkündür. Besin zincirleri uzadıkça verimlilik de düşer. Her bir beslenme basamağındaki canlıların toplam organik madde ağırlığına biyokütle ya da biyomas adı verilir. Besin zincirindeki biyokütle değişimi biyokütle piramitleriyle ifade edilir. Biraz sonra görsel üzerinden bunu da değerlendireceğiz. Biyokütle piramidindeki her bir basamak beslenme basamağından tüm organizmaların toplam kuru ağırlığını ifade edecektir. Besin zincirinde en fazla biyokütleye sahip olan canlılar üreticilerdir ve bunlar beslenme piramidinin sevgili arkadaşlar en alt kısmında, yani birinci trofik düzeyde yer almaktadır. Besin zincirlerinde üreticiden tüketiciye doğru biyokütlenin ve enerji akışının azalması zincirin en üst seviyesindeki tüketicilerin sayısını da sınırlandırmaktadır. Bu sınırlandırmada sevgili arkadaşlar avcı olan türlerin iri vücutlu olmaları da etkilidir. İnsanlar tarafından üretilen ve doğa için kirletici olan bazı maddeler, ki bunlar ne olabilir sevgili arkadaşlar? Pestisitler, yani tarım ilaçları, herbisitler, yabani ot öldürücüleri ve insektisitler, böcek öldürücüleri, besin zincirini oluşturan farklı trofik düzeylerdeki organizmaların dokularında, ki özellikle yağ dokuda gittikçe artan oranda birikir.
Ve bu birikim sayesinde ilgili zehirli madde zararlı konsantrasyon seviyesine ulaşabilir. Bu olaya biyolojik birikim adı verilir. O halde sevgili arkadaşlar, doğaya bırakılan bir kirletici besin zinciri yoluyla iletilirken bir sonraki basamakta daha fazla birikime uğramaktadır. Besin zincirinin en üst basamağında bulunan canlılar bu zehirli bileşiklerden en ciddi biçimde etkilenen organizmalar olarak karşımıza çıkmaktadır. Doğada biyolojik birikime sebep olan maddelerin başında D D T, P C B gibi sentetik kimyasallar, bazı radyoaktif maddeler ve bazı ağır metaller sayılabilir. Dilerseniz görsel üzerinden bir özet geçelim ve sevgili arkadaşlar soru çözümünde işimize yarayacak noktalara değinelim. Burada bir besin piramidi gösterilmiş ve farklı trofik düzeylerde yerleşmiş canlı gruplar ifade edilmiş. Ayrıştırıcılar yani saprofit özellikteki organizmalar ise piramidin yan tarafında ifade edilmiş. Biz karasal ekosistemlerde temel enerji kaynağının güneş olduğunu söylemiştik ve fotosentezle güneş enerjisini kimyasal bağ enerjisine dönüştüren üreticilerin yani ototrofların birincil trofik düzeyde yer aldığını ifade etmiştik. Daha sonra sevgili arkadaşlar besin zinciri yoluyla enerjinin aktarımında ancak bir basamaktaki enerjinin yüzde onunun üst basamağa aktarıldığını ifade etmiştik ki burada bin jüllük enerjiden yüz jüle düşüş yani yüzde onluk bir aktarım ve tekrar yine yüzde on aktarım şeklinde yukarıya doğru gittiğini görüyoruz. Bir besin piramidinde aşağıdan yukarıya doğru çıktıkça neler gerçekleşir? Ona da birlikte bakalım. Aşağıdan yukarıya doğru çıktıkça sevgili arkadaşlar birey sayısı azalır. Çünkü madde ve enerji aktarımı yüzde on seviyesinde gerçekleşecektir. Biyokütle azalacaktır. Çünkü yüzde doksanlık bir kaybın olduğundan bahsetmiştik her bir basamakta. Aktarılan enerji azalacaktır. Enerji kaybı artacaktır ve biyolojik birikim olarak değerlendirdiğimiz zehirli madde birikimi artacaktır. Ve sevgili arkadaşlar genellikle vücut büyüklüğü artacaktır. Burada genellikle ifadesi bizim açımızdan önemli. Çünkü her zaman üreticiden son tüketiciye doğru vücut büyüklüğünün artması gerekmez. Buna çok basit bir örnek verecek olursak bir ağaç ve onun üzerinde yaşayan tırtılları ifade ettiğimizde tırtıllar besin zincirinin ileriki basamağında olmalarına rağmen vücut büyüklükleri daha az olacaktır. Video boyunca konuştuklarımızı hemen iki soruyla test edelim sevgili gençler. Bir besin piramidinde üreticiden son tüketiciye doğru gidildikçe verilenlerden hangilerinde azalma görülür sorusu bize yöneltilmiş. Hemen bakalım. Üreticiden son tüketiciye doğru sevgili arkadaşlar biyokütle azalacaktır. Birinci öncülümüz doğru olacaktır. Biyolojik birikim artacaktır. Birey sayısı azalacaktır. Aktarılan enerji ise sevgili arkadaşlar azalacaktır. Dolayısıyla ilgili sorumuzun doğru cevabı bir, üç ve dört şeklinde verilen E seçeneği olmalıdır.
Hemen ikinci sorumuza bakalım. Verilen beslenme zincirleri incelendiğinde seçeneklerdeki yorumlardan hangisi doğru olur sorusu bize yöneltilmiş. Burada üretici canlının K olduğunu sevgili arkadaşlar, son tüketicinin ise R olduğunu görüyoruz. R türünün biyokütlesi K türünden fazladır denmiş. Buradaki ifade yanlış olacaktır. Çünkü K'den R'ye doğru gittikçe sevgili arkadaşlar biyokütle azalacaktır. İlgili ifade yanlıştır. Dokularda biriken zehirli madde miktarı oranı en fazla L türündedir denmiş. Burada biyolojik birikimin en fazla R'de olduğunu görüyoruz biz. Dolayısıyla buradaki ifademiz de yanlıştır. M türü hem ototrof hem de heterotrof beslenmektedir denmiş. M türü burada arkadaşlar direkt üreticiyi yediği gibi birincil tüketiciyi de yemiştir. Burada M türü heterotroftur, yani tüketicidir. Otçul ya da etçil beslenebilir. Fakat burada otçul ya da etçil dememiş, ototrof ve heterotrof kavramlarını kullanmış. Dolayısıyla buradaki ifademiz de yanlış olacaktır. Çünkü M türü heterotrof beslenme tipine sahiptir. M türü hem otçul hem de etçil beslenebilmektedir. Buradaki ifademiz doğrudur. M türünün sayısındaki azalma R türünü olumlu etkiler denmiş. Burada sevgili arkadaşlar M türü R türü tarafından yenilmektedir. Yani besin olarak kullanılmaktadır. Burada M türü azalırsa R türü de besin açısından sıkıntıya gireceği için sayısı azalacaktır. Buradaki ifademiz de yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olmalıdır.